Hepinize merhabalar. Bugün yaz için kurulan Luna Park'a geldik. Burada böyle her türlü garip garip oyuncak var. Wow. Çok tatlıymış. Her yere böyle farklı farklı ülkelerin atıştırmalıklarından koymuşlar. Burada Hollanda'nın hamur işi bir şeysi var. Yanında içecek satan bir yer. Böyle çocuklar ördek yakalamaya çalışıyor. Böyle çok renkli şekerlemeler, çikolatalar, cipsler. Adam orada sopayla örümcek sarkıtıyor. Bu yukarı tırmanıyor. İğrenç. Çok aşırı bir kalabalık var. Bu arkadaş da burada müşterilerini bekliyor. Eylül'e kadar açık burası. İsteyen gelip ziyaret edebilir. Gondolun en başında kafes gibi bir yer var. Tabii daha yeni hızlanıyor. Burada hedeflere kopartarak hediyeler almaya çalışıyorlar. Ama her zaman kasa kazanır. Bon courage. Ciao.
Aa, bak bak bitmiyor. Çok yüksek. Luna Park'ta bindiğim tek alet bunlardı çocukluğumda. Çarpışan adam. Böyle çeşitli oyuncaklar, hediyeler. Akıl işi değil bence. <laughs> Burası tamamen camlardan, aynalardan oluşan bir yer. İçeri girince yolunu, izini kaybediyorsun. Bu yine böyle gizemli, mistik bir yolculuk olsa gerek.
Allez, plus fort, vas-y, c'est les je te l'offre celle-là. Allez, prends ton temps.
Böyle mangala doldurmuşlar sosisleri. Oh. Tabii. Burada basket atarak bir şeyler kazanmaya çalışıyorlar. Çok tatlı peluşlar var. Kıyasıya mücadele sürüyor. Böyle değişik rengarenk içecekler, yiyecekler. Çocukların gözünü boyamak için her şey var.
Ah mais je me fais comprendre. Je fais peut-être pitié, mais je me fais comprendre.
Bu da az manyakça değilmiş. Birazdan çıldıracak. Hınca hınç dolu. Bugün ikinci günü. Dün açıldı. Çoluk çocuk eğleniyor. Biz de izliyoruz. Burada veletler zıplıyor. Burada böyle bir yeme içme mekanı yapmışlar yine. Otantik.
Burada kaleciye şut çekiyorsun herhalde, bir ödülü var ama topun gireceği yerler belli. Ve olmazsa olmaz atlı karıncamız. Her türlü atış var. Okla, silahla, elle. Küçük ablamız hazırlandı. Oba. Tutturamadım. Hayatımda hiç dönme dolaba binmedim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Biletimizi aldık. Durmasını bekliyoruz. Evet, yavaştan hareket etmeye başladı. Oo, bayağı rüzgar esiyor burada. Yüksekte. Tüm Lüksemburg'u izleyebiliyorsunuz. Gerçekten harika. Şurası dil kursum I N L. Böyle. Şu an en yükseğe doğru çıkıyoruz. Yavaş hareket ettiği için içinde pek korkutmuyor. Hatta şu an durdu büyük ihtimal. Evet. Öyle hafif hafif sallanıyor. Bize bu kadar adrenalin havada yeter. <laughs> Şu bankada elektrikçi olarak çalışıyorum. Bence en güzeli bu. Her yeri izleyebiliyorsun. Benim yaşımdakilere göre. Bir uçak kalkışa geçmiş. Havaalanı hemen az ilerisinde, gerisinde. Tam üstte durduk. Tam ortada biziz. Tahminim yok, bir kişi daha varmış. Tamam.
Thank you, thank you。
Şu an Çinli abla çekiyor beni.
真帅，
Çok heyecanlı. <laughs>
真帅！我帮你照一下。啊
Thank you so much, man.
，No。
Burada çıldırmış başka bir alet daha var. Şu an açımız bozuldu. Yok ya. Akıl kârı değil onlar. <laughs> Oo. Ayağa kalkmak sallandırıyor ben oturup kalkınca. <laughs>
啊，真漂亮啊！
Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.